Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir modelle videolarımıza devam ediyoruz. Kolaymı kolay bu modelimiz hem çok ip yemiyor hem de yeleklerinizde, bluzlarınızda, bebek kıyafetlerinizde ne örmek istiyorsanız. Kolaymı kolay. İlk sırada model anlaşılıyor zaten. Detaylı olarak modelin anlatımına geçelim. İlk önce altı ve katları zincir çekiyoruz. Lastik üzerine de direkt uygulayabilirsiniz modeli. Altı ve katları zincirimizi hazırlayalım. Bir sıra trabzan öreceğiz. Lastik üzerine başlayacak olanlar trabzan sırasını örmesine gerek yok. Şimdi ben hemen küçük bir parça başlayacağım için şöyle her zincire bir tane trabzan. Trabzanlarımı örüp modele geçelim. Kolay, çok kolay bir model. Sadece birinci sırada anlaşılıyor modelin nasıl ilerleyeceği. Bir sırada model, ikinci sırayı da ördüğümüz zaman tamamen ortaya çıkıyor model. İkinci sırası da aynı birinci sırayla değişikliği yok. Sadece yer değişikliği. Evet, trabzan sıramı tamamladım. Kenar için 4 veya 5 zincir çekin. Tığa 2 defa ilmek doladık. Birinci trabzan tepesine girdik, tekte çıktık. Bakın kapatmıyoruz. Tek. Tekrar bir tane ilmek alıyoruz bu sefer. Bir boş bırakıp ikinciye girdik.
Tekte çıkıyoruz, kapatmıyoruz. Tekrar bir ilmek boş bırakıp diğerine girdik. Tekte çıktık. 3 tane ilmeğimiz var. 3 ilmeği önce bir çıkartalım. Sonra ilmek aldığımız var. Sonra ana ilmeğimiz. Ve üçünü topladık. Şimdi tığa iki defa doladık. Trabzan tepesi atlamadan hemen yanına battık. 3'te çıktık. Bir tane zincir. Bir tane ilmek alıyoruz. İlk kapattığımız şu 3'te çıkmıştık. Birinci çıktığımızın tepesine girdik. Bir tane trabzan. Bir tane zincir. Aynı yere bir tane daha trabzan. Evet, şöyle bakın. Diğerinin tam tersini yapmış olduk. Şimdi tığa iki defa ilmek doladık. Sıradaki tepeye atlama yapmadık bakın. Tek de çıktık. Bir tane ilmek doladık. Bir boş bıraktık. İkinciye tek de çıktık. Bir tane ilmek doladık. Bir boş bıraktık. Üçüncüye tek de çıktık. 3 ilmeğimizi bir çıkartıyoruz. Aldığımız ilmeği ve ana ilmeğimizi. Tığa iki defa dolayalım. Bakın şöyle yakından da göstereyim. Birinci sırada model anlaşılıyor zaten. 3'te çıktık. Bir tane zincir. Birinci tepeye şöyle bakın 3'te çıkmıştık. Birincinin şu tepeye bir tane trabzan. Bir tane zincir. Aynı yere tekrar bir trabzan. Bunun aynısı aslında. Şimdi iki tane ilmek doladık. Atlama yapmadan sıradaki trabzan tepesine girdik, tekte çıktık. Bir boş, bir tekte. Tek ilmek alıyoruz, bir boş, diğerine tekte. 3 ilmeğimizi aynı anda çıkartıyoruz. 1, 2, 3. Tığa iki defa ilmek doladık. Atlama yapmıyoruz. 3'te çıktık 2 2 alarak. Bir tane zincir. 3'te çıkmıştık. Birincinin tepesine girdik.
Şuradan da girebilirsiniz, oradan da. İki türlüsünü de gösterdim. Bir tane trabzan, bir zincir, aynı yere tekrar bir trabzan. Tığa iki defa doladık. Tek de çıktık. Bir ilmek aldık, bir boş, tek de çıktık. Bir ilmek, bir boş, tek de çıktık. 3 taneyi böyle tek de çıktık. Ve 3 de kapattık 2 2 alarak. Sadece 3 ilmeği aynı anda topladığımız yerde boşluk bırakıyoruz. Tığa iki defa ilmek doladık bakın. 3'te çıktık. Bir tane zincir. Birinci çıktığımız şu 3'te çıkmıştık. Tepesine girdik bir trabzan. Bir zincir, aynı yere tekrar trabzan. Tığa iki defa doladık. Yok, burayı tekte çıkacağız. Hemen şöyle yaptım, geldim. Bakın. Çok kolay bir model. Herkesin örebileceğini düşünüyorum. Hemen bir sonraki sırayla daha detaylı anlaşılacaktır. Şöyle yakından da gösterdim. 5 tane zincir. Bakın bunu toplayacağız şimdi. Birinci ilmeğe girdik. Tekte çıktık. Tığa iki defa dolamıştık. Bu sefer bir doladık. Tekte bir doladık. Diğer trabzan tepesine tekte. Üçünü bir kapattık. 2 2 alarak da diğerlerini. Şimdi şu iki model arasında bir önceki sırada topladığımızın tepesi var. Tığa iki defa dolayıp oraya girdik. 3'te çıktık. Bir tane zincir. Şu birinci 3'te çıkmıştık. Tepesine battık. Bir trabzan, bir zincir, aynı yere bir trabzan. İki defa doladık tığımıza. Birinci trabzan tepesine girdik bakın. Tek de çıktık. Bir defa doladık, ikinciye girdik, tek de çıktık. Bir defa doladık, üçüncüye girdik. 3 ilmeği kapattık. Diğerlerini de 2 2 alarak kapattık.
Tığa iki defa doladık. Bir tane trabzan örüyoruz. 3'te çıktık. Bir zincir. Şöyle bir tane atlayıp hemen tepesine batıyoruz. 3'te çıktığımızın. Aynı yere bir zincir, bir trabzan, bir zincir, bir trabzan. Tığa iki defa doladık. Sıradaki trabzanın tepesine tekte çıktık. Tek doladık. Şöyle iki tane daha topladık. 3'te kapattık. Tam yazlık örgülerinize yakışacak güzel bir model. Tığa iki defa dolayıp üçlü trabzan yaptık. Bir tane zincir ilmek aldık. Şu birinci hemen kapatışımızın tepesine battık. Bir zincir, bir trabzan, böyle iki tane daha yuva hazırladık. Tığa iki defa doladık. Trabzan tepesine tekte çıktık. Bir defa doladık, tekte çıktık. Bir defa doladık, tekte çıktık. 3 ilmeğimizi kapattık. Diğerlerini de 2 2 alarak. Tığa iki defa doladık. Bir tane trabzan, bir zincir. Şu birinci tepeye hemen bir trabzan, bir zincir. Aynı yere tekrar bir tane trabzan. Şu kenara da şöyle iki defa dolayıp uzata uzata 3'te çıktık. Tığa iki defa doluyoruz. Toplama yapacağımız zaman tek de çıktık. Diğer iki taneyi de tek tek ilmek alıp üçünü bir kapattık. İkisini bir, ikisini bir. Tığa iki defa doladık. Bir tane trabzan, bir zincir. Üçlü trabzanın birinci tepeye şöyle bir trabzan, bir zincir, aynı yere tekrar bir trabzan. Tığa iki defa doladık, tek de çıktık. Tek doladık, ikinciye tek de çıktık. Tek doladık, üçüncüye tek de çıktık. Ve şimdi 3 ilmeğimizi bir, diğerlerini 2 2 alarak kapattık. Tığa iki defa doladık. Kenar için 3'te çıktık. Bu kenarları ben trabzanları veya zincirleri batarken zincire batmıyorum. Esnek olsun, boyuna da esnesin, enine de diye. Kenar için şöyle hemen 5 tane zincir.
Bir tane trabzan, bir zincir, bir trabzan, bir zincir. Bakın 3 tane tepeye yaptık. Aşağıdaki modelimizin de açılımını kapatıyoruz. 3 ilmeğimizi şöyle bir alalım. Üçünü bir, ikisini bir, ikisini bir kapattık. Tığa iki defa ilmek dolayalım. Şu ortaya girdik. Bir tane trabzan. Bir zincir, birinci tepeye şöyle girdik. Bir trabzan, bir zincir, aynı yere tekrar bir trabzan. Model kendini sürekli tekrarlıyor. Şu ortalara bu yaptığımız tek trabzanlıyı yapacağız. Buraya da kapatma işlemini. Üçünü bir kapattık, ikisini bir, ikisini bir kapattık. Kolaymı kolay. Örüldüğü zaman özellikle biraz daha büyüyünce model kendini daha çok gösteriyor. Mutlaka bu modelden bir şeyler örün. İpinizin rengi, kalınlığı, inceliği fark eder bu modelde. Özellikle ince iplerden örerseniz bu modeli çok güzel duracaktır. Evet, devam edelim. Bakın burada iki defa doladık, tek de çıktık. Bir defa doladık, tek de çıktık. Bir defa doladık, tek de çıktık. Bu kapatma işlemini yaparken sadece ilk başta iki defa doluyoruz. Diğerlerini tek tek. Şimdi tığa iki defa dolayıp şu kenar boşluğuna batıp bir tane trabzan örelim. Bu kadar kolay. Güzel mi? Güzel modelimizin dilerseniz yorumlarda belirtin, ya bluz ya yelek bir şeyler örelim eğer modeli beğendiyseniz. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Başka modellerde, başka videolarda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Bildirimleri açın. Yeni yüklediğim videolardan da haberdar olun. Tekrar teşekkürler.